Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Supermarket Together oynuyoruz.
Three, two, one, fight!
Evet.
Bakalım bizleri neler bekliyor.
Daha önce de süpermarket oynamıştık arkadaşlar.
Aa.
O farklı bir oyundu. Onu da yukarıdan bulabilirsiniz. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Bu da farklı bir süpermarket oyunu değil mi? Öyle biliyorum.
Evet.
Bir de bunu deneyelim dedik. Farklı bir markete geçtik. Görev yerimiz farklı bir market. Bakalım nasıl olacak.
Private deyip create diyorum. Hadi bakalım. Aha, bizim market bura mı? Bomboş bir market, ne yapacağız?
Marketimiz bomboş. Ne yapacağız? Hadi bir şeyler alalım. Bir tane kasa almamız lazım. Küçük kasa alalım. Bence bu değil.
bin liraymış. Allah, check out. Create.
Bin liramız var mı? Bizim nerede paramız? Ha, yukarıda yazıyor.
Check out right, check out left. Nereye? Şuraya check out yapalım. Çıkışta olsun. Şura mı olsun?
Hayır, gel bu taraf, bu tarafa gel.
Dur bakalım. Şöyle bir girişe bakalım. Open burası ise. Bak şuradan girsinler, şuradan çıksınlar.
Tamam. Çıkış bura olsun. Tamam, şurayı.
Bura ne? Right. Şöyle koyalım.
Tamam, burayı. Koy.
Dur, buradan olursa şimdi hesap yapmam lazım. Şimdi şuradan olursa orada, evet burası. Şöyle güzel bir yere koy. Allah. Şöyle güzel bir yere koy. Hadi bak. Bir de left'ini koysak.
Bence koymayalım. Bir tane kasa yeter. Daha hiç ürün almadık.
Tamam, ürün nasıl alacağız şimdi?
Bir de şöyle raf falan almamız lazım. Şu raftan alalım bir.
Rotate left. He, tamam.
Başka ne raf var?
Shield up, e, navigate menu up diyor. Shield up dediği şu mu? Shield down ne demek ya? X Builder top next. He, şunlar.
Ne?
Bunlar ne? Ha, çiçek mi çiçek almak için bunlar. Ondan sonra onlara sonra bakarız. Bu ne?
Kamera var.
Bunları geçtik. Bu ne? Neon lamba. Bunlar lambalar. Aydınlatma. Oo, fırın mırın da satın alıyoruz herhalde. Coffee machine falan.
Aa, oyunun alanı sonra yaparız. Ürünlere gel. Bir tane raf alalım. Şimdi bu, soğuk şeylere koyacağımız buzdolabımız var. Bir tane de raf alalım.
Raf nasıl alıyoruz? Dur. Bakalım.
Aa, sebze şeyiydi ona.
Bu sebze şeyi mi?
Evet.
Ha, tamam bak.
Çok mu? Ne kadar fiyatı?
Paramız iki bin altı yüz kaldı.
Hiçbir şey almadık da. Paramızı bitirdik.
Bu ne? Bu ne? Cam mı?
Herhalde. Hadi bir tane ürünlere bakalım mı? Raf, dolaba falan.
Lan! Ne aldım?
Çöp aldım.
Çöp aldım.
<laughs> Neyse. Bir tane, hadi bir tane raf bakalım.
Dur. Nasıl çıkacağız buradan? Tamam.
Ürünü sonra alalım. Raf alalım.
Rafı nasıl alıyoruz? Dur.
Demin girdin ya.
Ha.
Yukarıdan şuradan seçiyorsun ya.
Raf nereden buluyoruz? İyi de en yukarıda mı?
Yukarıda. Evet. Şöyle.
Bu mu raf?
Ya bundan alalım. Kaç para?
iki yüz elli.
Tamam iki. O tarafa koymam bence, diğer taraf.
Şuradan mı aşağı? Şurayı mı?
Burayı.
Ha dur. Şurayı.
Bunların yerini değiştirebiliyor muyuz acaba sonra?
Sonra değiştiririz herhalde.
Bir tane daha al.
Bir daha mı alayım? Üç mü alayım?
Tamam, üç tane al.
Şurayı bir daha yapayım. Dört olsun, düz olsun.
<laughs> Tamam yap.
Hadi lan. Niye? Şuradaki boru mu engelliyor?
Evet.
O zaman şöyle koyalım.
Oraya da küçük raf alalım.
Ha, oraya küçük raf alırız sonra.
Tamam yeter, bence çok almayalım artık, yeter.
Tamam. Bu ne?
Azıcık ürün al- alacak paramız da kalsın.
Tamam. Bir tane daha raf alalım.
Sonra alalım, dursun şimdilik.
Tamam. Ama ürünleri nasıl alacağız? Şimdi buradan çıktık. Ürünleri nereden alıyoruz? Product order. Aha, product order.
Bu ne?
Basic product.
Aha, ürünler.
Ürünler.
Huu.
Bir tane otuzlu bundan, bir tane otuzlu bundan, bir tane otuzlu bundan. Abo, oh, para da kalmayacak herhalde. Toplam iki yüz kırk iki paramız var. Daha bir, birer tane daha alıyorum o zaman.
Başka ürün yok mu? Sadece bunlar mı var?
Şu an bunlar herhalde.
Tamam o zaman bunları alacağız.
Buy dedim. Bunu kapattık.
Orada başka bir şeyler daha vardı. Onlara da baksana. Ne?
Süpermarket.
Süpermarket. Ya, süpermarketin adını değiştiriyoruz.
He, ne yazalım?
Tabelasını. Oyun eşim.
O lan. O niye yazmadım? Ha. Oyun esim.
Ayrı yazamıyor musun boşluklu?
Bakalım. Boşluk. Esim.
Rengini değiştir.
Renk ne olsun?
O
Ne olsun?
ne olsun?
Mavi.
Mavi.
Mor. Turuncu.
Turuncu olsun.
Change name.
Tamam.
Change color.
Bu da yazının şeyi.
Tamam.
Alttaki şeyler ne? Değişti mi şimdi market ismimiz?
Bakalım dışarıda yazıyordu.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet. Oyun eşi. Aha, ürünler gelmiş.
Ürünleri niye yola bıraktınız ya?
Suyumuzu aldık abi.
Ürünleri al içeri taşı hepsini, sonra dizersin.
Market açalım.
Buraya da bir tane de şey alalım da ne olur.
Ne alıyoruz ya?
Soğuk buzdolabı al insanlar.
Küçük al o zaman.
İnsanlar soğuk soğuk şey yapsın.
Küçük al.
Bu ne?
Tamam bu işte. Şu arada yer var mıydı? Ha, oraya koy.
Bir tane de şurada.
Şimdi o zaman büyük alsaydık. Neyse yeter yeter tamam. Tamam.
Hadi. Bu biraz biri önde biri arkada oldu. Şunu bir tane şöyle yapamıyor muyum?
O iki, üç diğeri o.
Dur dur. Şöyle yapacağım.
Tamam.
Şu an oldu. Hadi diz.
Sen bunları at şimdi. Sonra dükkanı açalım.
Dükkanı şimdi açalım. Bunları atmadın.
Bunları atıp açalım ya.
Bunlar nereye atıyoruz?
Çöpe.
Aa, gidiyoruz atıyormuş.
İyi, çöp yakınımızdaymış. Çok gitmeyeceğiz.
Hemen hemen bunları hızlı hızlı atalım.
Eleman alabiliyor muyuz?
Bu ne? Hı.
Ha, şuradan fiyat arttırıyorsun.
Evet, arttırıyorum.
Market fiyatı.
iki yetmiş iyi mi?
seksen olsun. Tamam. Olmadı ki o.
iki seksene getiriyorum sonra.
Oldu.
Hmm. Buna
Onu da iki buçuk yap.
bir bir kırk beş. İnsafsızlık yapma.
İki buçuk.
Sonsuza kadar beni uğraştıracaksın. iki yapayım bari.
Tamam, iki yap.
Bunu yaptık zaten.
Diğerlerindeyiz. Onu yapmadık.
Göremiyorum ama yukarıdakini. Ne saçma olmuş. Bunu da biraz fazla yapmayayım. yetmiş kuruş falan iyi herhalde.
Tamam. Şunun üsttekini de bir iki arttır, tamam yap ya. Biz anlarız. Tamam. kırk dokuz yapmış.
Kaçtı ki?
otuz yedi miydi neydi? <laughs> Çok arttıramamışsın onu.
Arttır arttır arttır. Bunu da bir yirmi yapıyorum.
Tamam. Diğerlerini de yaptın mı diğer suyu? Ha, hepsini olmuş.
Hepsi oluyor zaten. Birini yapayım.
Tamam.
Bunu kaç yapayım? bir seksen.
İki.
Kimi?
İki yap.
Sen biraz Kayserilisin galiba.
İki yap. Daha mağazamız bomboş. Bir şeyler almamız lazım.
İki mi yapayım? bir doksan dokuz olsun.
Ele eleman alabiliyor muyuz? Tamam, bir doksan dokuz.
Eleman alamıyoruz herhalde. Açayım mı?
Hadi aç.
Süpermarket open it. Giren var mı?
Hayır. Bomboş şu an. Niye kimse gelmiyor?
Arkadaşlar open open ha.
Herkes
Süpermarket open arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelin hadi. Şuraya gir, şuraya. Şuraya gir.
girecek girecek. Girmiyor.
Girin. Aha. İlk müşterimiz geldi.
Aha, bir tane müşterimiz geldi.
Hoş geldin abla, hoş geldin. Buraya geçmem lazım. Nasıl geçeceğiz?
Dur bakalım. Bir alsınlar, karar versinler. Fiyatlara.
Aha. Ne aldın? Elinde bir şey yok.
Bizim boyumuz mu kısa, çömeliyor mu? Bir şey almadan gitti. Ablanın beline geliyoruz. Ne oldu? Abla bir şey almadın ki, neyin sırasını bekliyorsun? Nasıl almış? İşte yüzümüze bakmıyorlar. Ayıp değil mi lan?
dört altmış sekiz.
Normal para verseniz olmuyor mu?
Hepsi kartı geçiyor.
Hepsi kart geçiyor. Kart ki. Abi nakit ihtiyacım var be.
<laughs>
yedi.
Karttan fark alıyoruz.
Öyle yaparlardı ya. Terbiyesizler.
Aha, para verdi abi, sağ olasın. Tam para mı verdik? Şuradan kasaya bak. Heh.
altı otuz kaç ver?
on vermiş. üç altmış bir üstünü vereceğim.
Ha. Bir nerede? Bir yok mu ya?
Şurada.
Ha, burada.
Ha, o da bir.
üç, elli, altmış, bir.
O, bunu hesaplamak çok zor görünmüyor da.
Evet.
Görünüyor mu?
Ne görünüyor?
Orada mesela ne kadar aldın?
Evet, üç, üç altmış bir yazıyordu işte, vereceğim.
Tamam, üç altmış bir de kasadan sen alıyorsun ya, düşüyor mu?
Şuraya geliyor. Şimdi kaç? bir yetmiş dokuz verecekmişsiniz. bir, e, elli, altmış, yetmiş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi git.
Ha, şurada yeşil oluyormuş zaten. Tamam, anladım şimdi.
Hadi git. Para ver. Abim para. Ya bir insan biraz alışveriş yapar ya.
Bence fiyatları biraz arttıralım. Olmuyor böyle, kart verdi.
Kart mı verdin abi?
Hmm. Ben de kart çekmek daha iyi. Daha kolay.
Bence fiyatları düzleyelim hep. Ödemesi kolay olur.
Tamam. Yuvarlayalım.
Yuvarlayalım hep.
Şimdi mi?
Yok, şimdi biraz satış yapacağız ya.
Daha saat on bir. Açalı üç saat oluyor.
Kaç veriyor? dört otuz. Hadi abim. Hadi abim. İyi iyi. Paramız kaç paramız var? bin dört yüz altmış yedi paramız var.
Zaten bin dört yüz vardı adamlar gelmeden önce.
Ama iyi olsun yani. Böyle damlayacak. Ablam fazla bir şeyler al. yedi yetmiş dokuz. Biraz kasiyerlik yapar mısın? Yoruldum da.
Hemen yapıyorum Mustafa Bey.
Hadi. Hadi müşterilerimize hemen vermen lazım.
otuz üç on bir elli sekiz kasadan bekleniyorsunuz. Ablam hoş geldin. Hoş geldin. yedi virgül altmış dokuz çekiyorum. Güle güle.
Hadi hemen topla paraları. Paraları topla. Para al.
Kaç? on bir, on, on sekiz vereceğim.
on bir, on sekiz verecek misin?
on, bir, on, beş, bir, iki, üç.
bir.
Verdim mi?
Verdik. Para çıkıyorsa doğru demektir. Aşağıda para çıktığında.
Ya üf, sevmiyorum.
üç otuz iki, üç otuz iki.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki.
Hı, devam.
Görmüyoruz da.
Kasada bekletme abimi.
Aa, ne? altı virgül elli sekiz çekiyorum. Bir. Azıcık çok şeyler alın. Şöyle bak, fazla fazla alın.
Şu aşağıdaki suları alsalar. Ha, aşağıdakini almışlar. Yukarıdakini de alır mısınız suyu? Rafı düzenleyeceğiz diye yanlışlıkla bir şey yaptık biz.
Ablam iki içecek almış. bir kırk mı? Abla.
üç altmış ver ablama.
bir, iki, üç, elli, altmış. Tamam, verdim. Görüşürük.
Görüşürük abla.
Görüşürük.
Ne zaman kapanıyor bu dükkan?
Bu ne?
Poşet işte, poşet al.
Abim azıcık yüzüme bak be. Allah Allah, sinirlendiriyorsunuz beni ya. Hadi git.
Hadi hızlı hızlı daha müşterileri bekletme.
dört altmış dokuz çekiyorum. Görüşürüz. Yine bekleriz. Gel ablam. Şuradaki suyu al ve gel. Evet.
Hadi.
Aldın. Alıyorsun. Allah şu suyu al. Şunu şunu. Ablam be. Ne aldın? Bakacağım. Allah Allah. Bak su almışsın. Alttakilerden alıyorsun. Ayıp değil mi?
Neyse bir tane rafımız boşaldı en azından.
sekiz virgül otuz dokuz çektim. Görüşürüz. Kasa arkası bir şey ister misiniz?
Görüşürüz.
Kasa arkamız boş. Bu ne?
Bilmem. İçeride müşteri var. Yaptığın işe bak ya.
Onlar da alışveriş yapacaklar, gelecekti. Kartımı abicim hemen çekiyorum. kırk sekiz. Hoşça kal. Hoş geldin abi. Azıcık yüzüme bak.
Gene bakmıyoruz. Aha bak.
Hoş geldin. Yüzüme bakmıyorlar ya. Ayıp değil mi ya?
altı sıfır sekiz.
altı virgül sıfır sekiz. Görüşürüz. Bye.
Bay mı? Trip mi attın adama şimdi sen?
Bye. Trip atıyorum. Hiçbir müşteri yüzümüze bakmıyor. Bu tarafa bakacağım.
bin beş yüz liramız oldu. İyi, iyi, iyi. Topla babam topla.
on iki sıfır iki. on bir iki bir iki. Bye. Bu da para verdi. üç otuz. bir iki üç bir iki üç. Hoşça kal.
Hoşça kal. Suyu aldılar mı?
Suyu almadılar ya. Bakalım bitmiş mi? Şundan biraz bitmiş. Şunun üstündekinden almışlar.
Un bitmiş.
Adamın önünü kesme. Adamın önünü kesme.
Şeker. Şura boş. Burayı açamıyor muyuz?
Oraya bir şeyler alacağız. Yenge hadi şey yap. Kasa bekliyor, müşteri bekliyor, geziniyor ne?
Dolanıyorum.
Bir de zıplaya zıplaya gidiyor.
<laughs> Hops aldım. altı virgül yirmi. Hoşça kal. bir, iki, üç, dört, beş. Of sen çok iyi ürün almışsın. Tebrik ederim. on iki. on iki. kırk iki.
Yok ne yaptım? Virgülü koymayı unuttum. Virgül yerine dokuz koydum.
Ha, çok çekecektim. Çekseydim iyiydi. Bye.
Bay mı?
Ha.
Para verdi. Parayı alsana.
Kafam karıştı.
bir seksen bir.
bir seksen bir. bir seksen. Nasıl hesapladım ama gördün mü?
Gördüm.
Şok musun?
Şok. Ben şoklardayım.
iki seksen iki. iki mi? bir iki. Bye. Oh abim çok iyi alışveriş yapmış. otuz dokuz yetmiş mi?
elli vermiş abi.
Bunu nasıl hesaplayayım ben?
Hadi hadi.
otuz dokuz. otuz oldu. beş, bir, iki, üç, dört. Ha, şurada zaten yazıyormuş.
He.
Düşüyormuş. Kaç kaldı?
Her parayı koydun da on kaldı.
<laughs>
<laughs>
Buraya bakmadan önce daha iyi hesaplıyordum.
Evet.
Ablam kız. Bu ne güzellik. Bak. Hoş geldin.
Şu alıma, şu çalıma bak.
Vallahi şu make-up'a bak.
Gördüm.
Ay kızın içine girdim. Hoş geldin. Ablam.
dört otuz.
yetmiş vereceğim. elli. Olmadı.
yetmiş beş verdim. Var fazla ver neyse.
Fazla verdim ya abla. Aldı da gitti.
Abla öyle sevdin sen.
Vallahi ablayı öyle sevdim, fark ettiyseniz müşteriye fazla para verdim.
bir nokta dokuz.
Kasa da kabul etti ama.
Kasa kabul eder. Az vermezsin kabul eder. Ver abo çıldırma hadi.
Tamam, vermedim mi?
Hadi yok. on kuruş daha vereceğim. on kuruş ver ya. Ver bir kuruş.
Yine bir kuruş fazla ver.
<laughs>
<laughs> Niye böyle oldu ya? Kaç?
dört.
dört. Yanlış girdik. sıfır, bir. Evet. Hoş geldiniz. Azıcık çok ürün alın ya. Çok çok ürün alın. beş, on, dokuz, bye.
Para verdi. bir doksan. Bye.
Hava kararıyor.
Kapanacak. Dükkan kapanacak.
Dükkan kapanacak.
sekiz, bir, iki, doksan dokuz. Bye. Bitti mi? Bitti mi?
Bir şeyler alalım.
Kapatalım mı dükkanı?
Kapat.
Aa, gündüz oldu tekrar. Abim içimden geçti.
Gündüz, gündüz mü oldu? Işık açtılar herhalde.
Işık aç. Biz mi açtık acaba?
Ne düşünüyorsunuz? Gelseniz artık.
Elleri de boş geliyorlar. on üç yirmi. on. bir iki. üç. bir iki. Bye. Da para verdi. bir on altı. bir altmış bir. Bye.
Yürüyüşlere bak hele şunların ya.
Pıtı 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 yürüyorlar öyle ya. dört.
O ürün almamız lazım.
dört on bir. dört. bir, iki, üç, dört. on, bir. Bye. İki ürün mü aldık? Püh.
Puh mu?
Püh. Yoruluyoruz herhalde şurada.
Ver ben kasiyerlik yapayım.
Yap hadi.
Ver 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 ver. Suyumuzu almışlar mı oradan? Almamışlar. Hala bir tane su orada duruyor.
Oraya bir daha su alalım. Su rafı yapalım.
Abi beni on bir mi? on bir on bir ver, biri veremedik.
otuz üç.
on bir on, yirmi, otuz üç. Git buradan. Ürün alsak şuradan. Şuradan biraz bekleseniz biz de ürün sipariş etsek.
Farklı ürün alamıyor muyuz?
otuz yedi kalmış, yirmi dokuz kalmış.
Şunlar ne? Şunlar olmuyor. Ha. Su al.
Product in storage, product in shelves, şu an satışta olan, product in boxes, boxes'ta olan falan. Şu an elli altı tane sugar, sugar'ımız satılmıyor. Niye bilmiyorum. Şundan yetmiş sekiz tane var.
Satılmıyor mu? Satıldı zaten, kırklıymış. İki paket aldık. seksen de.
Ha. İkişer daha alıyorum ya hepsinden.
Al. Yeter.
Hadi gidelim. Pardon pardon. Ürün satın alıyorduk da.
<laughs> Her şey sizin için.
on dört elli mi? on.
Artık daha pahalı satacağız. Haberiniz olsun.
Git. Gel gel gel. üç elli bir mi?
bir kırk dokuz. bir, on, yirmi, otuz, beş, on, bir, iki, üç, dört. Lan artık artık git. Bir tane ürün aldın bana artist yaptırıyorsun. altı otuz. altı otuz. Git.
Gitti. Bay de bari.
Bay mı diyeyim?
Gitti. Git deme.
Gittiğim ya.
Git ayıp.
Ayıp mı? üç doksan sekiz.
Ha. Müşteri onlar.
Müşterim onlar.
Ha.
Git.
Dükkanı ne zaman kapatacağız? Artık kapatalım. Level ikiye gelmişiz. Bu abiden sonra dükkanı kapatak.
yedi elli bir.
Rafları yerleştirelim. Kapatamıyoruz. Arkadaşlar dükkan kapanmıyor. Sıfıra mı basacağız acaba? Kapandı.
on buçukta kapanıyor galiba.
Abi içeride kaldın, kusura bakma. Sana hizmet veremeyeceğiz.
<laughs> Sana hizmet veremiyorum. Burada kapatıyoruz değil mi gidiyor?
Burada kapatıyoruz.
Bizim niye kapılar kapanmıyor?
Şu abi kasaya geldi. Yeni ürünlerimiz geldiyse onları şey yap gelmiş. Yolun ortasına atmayın şu ürünleri. Allah Allah. Arkadaşlar biz artık dükkanı kapattık bugünü. iki level olduk. Biz bunları halledelim. Yeni ürünlerimizi dizelim. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.